Been a great season, tremendous season we had. Uh, we won, we were number one in the league for almost all season. So it's been it's been like a just nice season all the way all the way through. I'm I'm happy with my performance. Uh, I've scored a few goals and uh, helped the team a lot, and I've stayed fit. Uh, and my my problem before has been injuries, but this season I stayed fit, so I'm happy with that. The most important thing wherever you live is the people, and, and I love the people there. They are friendly and lovely, and they, they support the team in a special way.
Sezon genelinde takım halinde çok iyiydik bence. Ee, sezona çok iyi başladık. Üst üste galibiyetler aldık. İkinci yarı biraz e, performanslar düşebiliyor, formlar düşebiliyor. Ama takım halinde gerçekten harika bir sezon geçirdik. Bütün takım arkadaşlarıma, hocalarıma, ayaklarına, yüreklerine sağlık. Ee, bizim için çok güzel bir sezon oldu. Çok özel bir sezon oldu. Ee, bugün burada da son maçımızı oynadık. Herkes tatile gitti. Ee, dediğim gibi harika bir sezondu bizim için.
Peki, e, şimdi ben seninle ilk defa röportaj yaptığım için özellikle sormak istiyorum. Şampiyonluk kutlamalarında, e, son karşılaşmalarda nasıl hissettin kendini?
Ya şampiyonluk kutlamaları gerçekten çok güzeldi. Taraftarlarımız harika görüntüler verdi zaten. Onların hepsine çok teşekkür ediyoruz. Sezon başından beri yanımızdalardı. Bizi hiç yalnız bırakmadılar. Yani bu şampiyonlukta onların da hedef e, şeyi çok büyük. Hepsine ben çok teşekkür ediyorum. Ee, dediğim gibi çok mutluyuz. Çok özel görüntülerdi. Çok özel duygulardı bizim için. Bütün arkadaşlarımın ayağına yüreğine sağlık.
Muhteşem bir sezon bizim için. Ee, kutlamalarıyla, futboluyla gerçekten bu sene Trabzonspor herkese bir futbol şöleni, herkese bir güzel bir ders verdiğini düşünüyorum. Ee, bugün de artık bizim için formalite maçlarından birisi diyebilirim. Ee, böyle maçlar oynamak zordur. Ee, sezonun son haftasıydı. Ee, iddiası olan bir rakibe karşı oynadık bugün. Ee, ikinci yarı ve ilk yarı olarak değerlendirebiliriz maçı. İkinci yarı maçı da kazanabilirdik. üç sıfırdan geri dönmek de e, olabilirdi bizim için. E, Volkan abi gerçekten bu, bu hafta iyi bir maç çok çıkardı. E, onu geçemediğimizi düşünüyorum. E, baktığımız zaman artılar eksiler güzel bir müsabakaydı bizim için. E, mutluyuz. Sonunda şampiyon olan takım biz olduk bu sene.
Aynen öyle. Peki, e, yarım kalan bir hikayem var demiştin. Sen kendini nasıl hissediyorsun? Biraz da senin duygularını merak ediyorum.
Ya ben şöyle e, gerçekten çok zorluklar, çok sıkıntılar, güzellikler, her şeyi yaşadığım bir dört buçuk sene geçirmiştim Trabzonspor'da. E, daha sonra ayrıldık. E, futbolun içinde var. E, ayrıldık ama e, geri dönmek için gerçekten çok mücadele ettim. E, çok çalıştım. Allah şükür olsun ki bu sene şampiyonluk sezonunda e, bu camianın içinde, bu takımın içinde benim de ismimin olması benim için onur verici bir durum. E, benim için aslında kurulu bir düzene gelmek zordur ikinci yarılarda. Ee, sağ olsun hocamız da bana çok forma şansı verdi. Yaklaşık on dört on beş tane müsabakaya çıktım bu sene.
Ee, benim şöyle bir avantajım var. Hocamız hem önde hem arkada da oynatabiliyor beni. O yüzden e, benim açımdan da e, çorbada bir damla tuz da benim varsa ne mutlu bana. O yüzden benim adıma da bu sene e, şampiyonluk e, rozetini de takmak ayrı bir gurur vericiydi. Seneye daha çok çalışıp daha çok süre almak istiyorum.